Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün Ferit Çiçek abimiz Şamran altında. Ferit Çiçek abimiz var. Onun yanına misafir olduk. Ona kuşlarını çekeceğiz. Kendisi ur tedavisi, yani kuşların ur tedavisini yapıyor.
Bunlar üç tane beyazdır. Belki iki bozlar yanlar.
Kendisiyle sohbet edeceğiz. Bir iki arkadaşımız daha gelmiş. Onlarla da konuşacağız. Videomuza başlayalım. Abi selam aleyküm.
Bu aleykümselam abi.
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz.
Selam.
Hayırlı günler abi.
Başım üstüne geldiniz.
Ferit abi sen bizi davet ettin. Allah senden razı olsun. Geldik sizinle güzel bir sohbet edelim.
Senden abim başım üstüne geldiniz.
Arkadaşlarımızı da tanıyacağız.
Teşekkür ederim.
Kendileriyle Van kuşu üzerine güzel sohbetler edeceğiz. Artı senin bir tedavi şeyin varmış.
Evet.
Ee, ur tedavisi, kuşlarda ur tedavisi.
Bu tedavisi. Evet. Evet.
Bir seni tanıyalım mı abi?
Ben Ferit Çiçek. Şamran Altılıyım. Babam da yıllardır kuş saklıyor. elli senedir. O babadan kalmadır bize.
Devam ettiriyorsun.
Ondan bize, evet. Ondan bize aşılanmış. Artık bize ömrümüzün yettiği kadar yine kuş saklamaya devam edeceğiz.
Devam ettireceğiz he.
Evet.
İyi, Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah sizden razı olsun. Başım üstüne.
Abim benim, seni tanıyalım.
Abi adım Salih, soyadım Baytar. Mahallenin yerlisiyiz abi. Uzun yıllardır biz burada kuş besliyoruz, güvercin besliyoruz abi. Bu, bu işe gönül vermişiz. Abi bugün de Ferit arkadaşımız davet etti, geldik. Güzel bir sohbet edeceğimize inanıyorum abi.
He, inşallah, inşallah Allah razı olsun. Emrah.
Öncelikle hoş geldin Oğuz abi.
Allah razı olsun Emrah abi.
Şeref verdin abi. İsmim Emrah Taşkeser.
Sağ olasın. Şeref bize ait.
Yani çoğu insan beni tanır.
Evet.
Gerçekten seni de tebrik ediyorum abi.
Abi kapat.
Güzel bir uygulama bulmuşsun.
Allah razı olsun.
Güzel bir yöntem. YouTube'da Van kuşunu tanıtıyorsun. Keşke herkes senin gibi düşünseydi abi. Bu Van kuşunu kalkındırsaydı. Tek temennimiz Van kuşunun yükselmesidir. Yani güzel bir konuma gelmesidir.
İnşallah birlikte olacak. Evet.
Bugün temennimiz odur. Bugün sen de gelmişsin, hoş gelmişsin, şeref vermişsin abi.
O şeref bize ait. Allah sizden razı olsun.
İnşallah ilerideki günlerde daha güzel çekimlerimiz olacak. Daha güzel bir uygulamayla, daha güzel bir sürprizlerle hem uçurma indirme kuşları da göreceksiniz.
İnşallah zaten biz
Yani tanıtacağız Van kuşunu. İnşallah güzel bir konuma gelecek.
İnşallah, inşallah. Sağ olsun arkadaşımız bize ikramlarda bulunmuş. Van halkının ikram, yani misafirperverliğini de burada göstermek istedik. Arkadaşlar inşallah bir çay molası vereceğiz. Daha sonra devam edeceğiz. Ee, kuşlarımızı göstereceğiz. Ee, tedavi hakkında konuşacağız. Ee, bir ara verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu Ferit kardeşimizin uçum kümesidir. Kendine oyalandığı, kışın uçurduğu kuşlarıdır. Değil mi Ferit abi?
Evet abi.
Bunlar uçurduğum kuşlarındır.
Evet.
Şimdi bize iki tane de kuş havaya atacak arkadaşlar. Bu iki Zeynepleri, bizim tabirimizle kırmızı olanlar Zeynep diyoruz. Ferit abi e, bu bozdu.
Bu da onların babasıdır.
Bu da onların babasıymış arkadaşlar. Bunları bir böyle bir göstermelik bir atacak arkadaşımız. Uçursun bakalım. Ya Allah. Ferit abi getir.
Buyur abi.
Maşallah.
Bu ikisi kardeştirler.
İkisi kardeştir.
Yavruyken yetiştirmiştim.
He.
Makasladım. Şimdi birkaç defa uçurmak için deneme amaçlı yaptım. Maşallah güzel uçuyorlar.
Ey at bakalım maşallah. Güneşler tam tepemize vuruyor.
He.
Maşallah.
Vurmasın kalsın.
Eşsizdirler.
Eşsizdirler abi. İkisi de eşsiz.
Hiç o tarafa bakılmıyor ki.
İsteyene de verebiliriz.
Oraya da geleceğiz abi. Gerçi bugün biri Zeynep istiyordu ama dişi dedi.
Maşallah kanat atışları da güzeldi.
Heh, maşallah arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Çok güzel taklaya da duruyorlar. Bakın.
Maşallah.
Eşsizdirler. Eşsiz olmalarına rağmen maşallah ikisi de birbirine güzel kanat uyduruyor. İşte bu bir kuşta en güzel şey nedir bilirsen? Çift attığın zaman biri durduğu zaman öbürü de durmasıdır.
Aynen.
Aynen öyle. Benim
Bir
Yani ikisi
kuşlarım
de kuş uçurmak da çok önemlidir.
aynen öyle.
doğru abi.
Zaten
Herkeste kuş var.
Bir de benim kuşlarım hepsi öyledir.
Herkeste kuş var ama yetiştirmek ayrı bir konudur.
ya işte biz bunu bak biz bunu ben biz bunu herkese söylüyoruz.
Yetiştirmek ayrı bir konudur.
Diyoruz ki aşağı yukarı kötü kuş yoktur. Kötü kuşçu vardır.
Kötü kuşçu vardır abi.
Aynen.
Çünkü yetiştiremiyor.
Yetiştirmeyi bilmeyen insanlar var.
He, bugün mesela e, bir batıdaki insana dahi kuş göndersek, eğer ki ben adama mesela gönderdiğim arkadaşlara söylüyorum. Kesinlikle bizim kuşlarımızı kendi oradaki uçurduğunuz kuşlarla uçurmayın.
Aynen.
Bozarsınız.
Bozarlar.
He. Çünkü bizim kuşlarımız o şekil bozulmaya müsait kuşlardır. Çift uçurdu mu daha da onları tutamazsın.
Daha iyi randıman alırsın abi.
Sen bunu nerede getirdin?
Ne?
Nerede getirdin bunu?
Abimin yavrularıydı ikisi.
Buna anası babası hangisi?
Bak biliyorsun.
Gösterdi şimdi.
Evet, benden geri kalan mı?
Yok.
Çaya devam et. Arkadaşlar şimdi Ferit kardeşimizin içerideki damızlık kuşları var. Bunları hiçbir şekilde çıkarmıyor.
Buyur abi.
Bunları yavrularını uçuruyor. Öyle mi diyorsun? Bereketli olsun Ferit abi.
Evet abi. Hoş geldin abi.
Allah razı olsun.
Başım üstüne geldin.
Hoş gördük. De burada karanlıktır şansımıza.
Evet. Bura kuşları böyle süreyim ben abi.
He.
Burada damızlık kümesimdir abi.
He. Ferit abi bunlar e, babandan mı kalmadır yoksa senindir?
Bunlar, bu İranliler iki senedir saklıyorum.
İranları iki senedir.
Evet. Evet.
He.
Olsun Amuş arkadaşımız bana bir kuş vermişti. Kara kuyruk bir erkek.
Şunları diyorsun değil mi? Evet.
Abi Bunun yavrusunu bir tane aldım. on yedi gün uçurdum. Yavrusu çok güzel bir saat uçtu.
Maşallah.
Ondan sonra Emoş'tan dedim bana o damardan ver.
He, bu Emrah'ın kendi damarıdır.
İşte o damardan, evet.
He, evinin kuşlarıdır.
Evet, bu yirmi senelik bir damardır.
Maşallah.
Ondan sonra onları saklamaya başladım. Zaten sekiz on tane onların damarıdır.
Şimdi bunlar onların damarlarıdır değil mi?
Evet abim.
Bu kırmızı nedir?
Bu kırmızı da bir abimizin kuşudur, bende emanet olarak ben.
Ha, emanet kalıyor.
Evet.
Maşallah. Bu İranlı da onlardandır. Bu İranlılar.
Kapaklı onlardandır. Bak kara kuru erken yavrusu da şu dişi on yedi gün uçurdum. Harika uçtu. Ha bu dişi.
He, maşallah.
Şimdi uçurmuyorum. Allah nasip etse Temmuz'un yirmi yedisinde göğüm var.
Göğüm var.
İki tane göğüm var. Bir beşinde var, bir yirmisi.
Kimle?
Bir Yusuf diye bir arkadaşımız var. Bir de Van'da kendini bilmiş çok değerli abilerim benim misafirim olacak. Hem izletmeli kuş vereceğim, hem de kuş izleteceğim.
Ha. Çok güzel, çok güzel.
Evet abim.
Zaten e, Van kuşunu e, iyisini he, beğendirildiği zaman gerçekten de ben e, buradan tüm dostlara da sesleniyorum.
Abim iddiayı seviyorum.
E, gerçekten Van kuşunu izleyerek alın arkadaşlar.
Evet abi. Evet abi.
He, e,
Uçan kuş seviyorum, izletmeyi seviyorum. Misafir misafir çağırırım yazın Temmuz ayında. Sıkıntı yok yani kuşta.
he, yani diyorsun izlemek isteyen gelip izleyip de kuş alabilir.
Evet. Aynen öyle.
He, onu da diyorsun. Arkadaşlar kuşu.
beş saatin altı bedavadır bende abi. beş saat beş milyar, beş saatin üstü artık katlamalı olur.
He.
İzleyen varsa buyursun. Şamran altındayım.
Ferit Çiçek abimiz.
Ferit Çiçek.
He. Bilgisi olsun.
Bilgisi olsun.
Buradan zaten sesleniyor arkadaşımız.
Evet.
Kuşları maşallah güzel kuşlardır. Allah güvendirsin diyelim. Allah hay hayırlı etsin.
Bu da benim eski kuşlarımdır.
Bu da arkadaşımızın eski kuşlarında kendi evi kuş, kendi evinin kuşları değil mi?
Evet. Evet.
Maşallah. Bura biraz karanlıktır Ferit kardeşim. Ee, şansa senin yer ha güzel çıkıyor ama yine de daha da güzel gösterebilirdik.
Yani kuşlarım uçan kuşturlar. Yani izletmeli vereceğim yani.
Yani zaten biz onu söyledik, evet.
Yani sağda solda yalan konuşmanın bir anlamı yok. Her şey gözle görülüyor.
Evet.
İzleyen adam varsa, benim ben diyen varsa gelsin kapıma. Benim misafirim olsun, benim başımın tacıdır. Ben burada kuş atacağım ona.
Evet.
beş saatin altı bedava diyorum. beş saatin üstü beş milyar katlamalı artık altı milyar, yedi milyar, sekiz milyar. O şekil değişiyor bende.
Yani açıkçası budur zaten. Ee, söylersin isteyen Almak isteyen, izlemek isteyen arkadaşlar gelip görebilirler.
Evet abi.
Sıkıntı yok.
Evet abi.
Van kuşu gerçekten de Van kuşu uçuyor. Ve yetiştirici de e, Ferit e, kaç senedir sen saklıyorsun?
Ben yıllar yirmi senedir ben şahsım adına saklıyorum. Bize elli senedir kuş vardır.
yirmi sene.
Babamdan kalmadır. yirmi senedir ben şahsıma saklıyorum. Yani ben yetiştirdiğim zaman burada kuş kimse bilmez.
Evet.
Benim komşum değil, benim kuşumun nerede olduğunu bilmez. Ben sabah erken kalktığım için ben gece çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun Ferit abi? Ha, gece gececi olduğun için sabah geliyorsun erkenden.
Evet, bekçiyim. Evet. Evet.
Çok güzel.
Beşte, beş buçukta çıkıyorum ama kuşlarıma yemliyorum, ondan sonra uçurmaya başlıyorum.
Evet. Yavru yetiştirme, Van, Van kuşunda yavru yetiştirme nasıl yapıyorsun sen abi?
Yavru yetiştirme mesela bende, benim tarzım on günde beş saat uçacak.
on günde beş saat uçacak.
Evet. Ben yani o şekil yavru yetiştirmeyi seviyorum. Benim kuşum benim damımdan başka bir yere inse saklamam. Sağa sola inmiş kuşu saklamam. Kuş dedin mi atarsın bir çift. beş saat altı saat artık kaç saat uçarsa gelip kendi damına inecek. Yan çatıya da inse yine saklamam. Öyle bir yapım yoktur. Kuşlarımı seviyorum. Kuşlarım güzeldirler. Uçandırlar.
Allah hayırlı etsin. Maşallah, maşallah. Alan dardır, kuşa zarar gelir. Ee, biz o zaman dışarıya çıkalım Ferit abi.
Dışarı evet.
Ee, çünkü bura biraz e, dar bir alan olduğu için.
Başüstü.
Bunlar da Ferit kardeşimizin uçurduğu kuşlar. Burada mesela damızlık tarafından yavru aldığı zaman bu tarafa bırakıp yetiştiriyor değil mi abi?
Maşallah maşallah.
Evet abi. Orada yavru alıyorum. Yavru yeme düşüyor. Alıyorum buraya uçurmak için. Yetiştiriyorum.
Ee, bunlar e, uyanıktırlar.
Uyanık damardırlar. Yani sağa sola inen kuşları saklamıyorum.
Ee, yani benim kriterim diyorsun sağa sola inmeyecek, buraya gelecek.
Aynen öyle. Buraya inecek.
E, çok güzel.
Buradan kalkmışsa buraya inecek.
Evet.
Bir de kuşu atarsın hava. beş altı saat uçar gelir başka yere iner. Ben o kuşu da saklamıyorum abi. İlla ki kendi damına inecek.
E, tabii zaten Van kuşu.
Geçen sene zaten olsun bizden misafirlerim gelmişti.
Evet.
Onlara da kuş izletmeli verdim. Adamlar gözlerle izledi. altı saat kırk dakika kuşlarım uçtu.
Evet.
Burada yirmi iki kişiye yakın vardı.
Evet. Maşallah.
yirmi kişiden fazla.
Temmuz ayında değil mi?
Yok, Haziran'ın yirmi birinde.
Ha, Haziran'ın yirmi birinde.
Evet. Adamların göğü vardı. Dediler biz göğe götüreceğiz. Dedim abi gelin izleyin. Kuşlara baktılar.
dalga geçmiş gibi bana baktılar. Yani beğenmediler kuş. Ya bu kuşlar nedirler?
Tip olarak değil mi?
Evet.
Hmm.
Tip olarak yani kuşları attım. Kuşlar beş turda haddini buldu. Yani altı saat yirmi dakika o seviyede kaldılar.
Maşallah.
Ondan sonra göründükleri zaman yavaş yavaş inmeye başladılar. Toplam altı saat kırk dakika sürdü.
E, güzel.
Adama Allah bin o kadar da versin.
Amin.
Adam kuşlarını götürdü. Kuşların da çok güzeldi yani.
Ne renktiler abi kuşlarımız?
Bir Arap yavruydu, bir beyaz papaklı yavru.
Şu bununla alakalı mıdırlar verdikleri?
Hayır, bu içeride bir başka papaklım var.
Farklı. Evet.
Oğla sıfır kuyruk takla vuran dişinin yavrusudur. Bu onların ilk yavrusudur. Deneyeceğim.
Ha, daha bu denenmiş bir kuş değil daha.
Evet. Hayır.
He.
Denenmiş kuş güvercin papaklıdır.
Bu güvercin papaklı nedir abi? O da senin evin kuşudur.
Onu da yetiştirmişim. Şu an hazırda bekliyor.
He, maş.
Temmuz'a hazırlamış.
Ma.
Kuşları da yavru kızmasıydı yani.
Yavru yani.
Ha, o uçurduğum kuşlar da yavru kısmasıydı değil mi?
Evet.
Daha eş görmemişler yani.
Aynen öyle.
He, maşallah.
Şu beyaz erkek benim en eski kuşlarımdandır. beş Temmuz'un altına, beş saatin altına düşmeyen bir kuştur. yedi, yedi buçuk, sekiz, altı, uçuyor.
Beyaz erkek. Maşallah.
Yani beş saatin altında uçmuyor. Şu papaklığı da yazın yetiştirdim. Beş buçuk altı saat uçtu. Onun anası öldü, babası öldü. Ondan tek kalan bana yadigar bu kişidir.
Onda boynu dönmüş.
Boynu hafif dönme var.
Evet.
Ben de bunu kıymıyorum uçurayım. Yani yetiştirmişim.
Maşallah. Yok karışma, yazıktır hayvan. Zarar görmesin.
Bu da beyaz erkeğimin yavrularıdır. Bu ikisi. Dört senedir.
Bu bu uçan kuşun ha.
Evet. Evet. Dört senedir yeni iki tane yavrusunu aldım.
He, maşallah. Onlar da biraz cılız kalmış şişirdin ha.
Evet abi.
Arkadaşlar kuyruklarını böyle makasladığımız zaman hayvan toparlanıyor yani.
Gelişiyor evet.
En azından kendini kanat kuyruğa değil de ete veriyor.
Evet.
Daha şişiyor, daha güzel oluyor. Ee, Ferit kardeşimiz bu arada iki tane atmıştı. Uçuyorlar mı hala?
Hala uçuyor ha.
Arkadaşlar onlar kalktığı için biz göremeyiz şimdi. Emre abi senle de devam edelim.
Abi.
Sen bir şey söylemedin bize.
Abi görüşürüz beni.
Evet abi. Devam edelim abi. Van kuşu hakkında biraz konuşma yapalım abi.
Ya hala para
Evet.
Van kuşumuzun şu an diyorlar ki işte değeri on on beş lira. Onlar gördükleri çöp kuşlardır.
Evet.
Van kuşuyla bir bağlantıları yok.
Evet.
Adi Van kuşu kalmış.
Kırmadır.
Ama orijinal bir Van kuşunu eğer almaya kalkarsan bin
İşe yaramaz.
Benim de Ferit.
lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira gözden çıkaracaksın.
Senin beyanı olmasın.
İyi bir damarı değil mi?
Abi çıkma.
Tabii iyi bir damar almak istiyorsan öyle gideyim on beş lira, yirmi lira, elli lira vereyim iyi bir damar alamazsın.
Abla kuşu yok.
İyi bir damarı almak istiyorsan iyi para vermen lazım.
Aynen, aynen. Ya işte e,
İyi parayı da, iyi parayı da nasıl vereceksin? Gideceksin, gözünle izleyeceksin, alacaksın. Herkesin sözüne de itimat etmeyeceksin.
yani o laf lafla kuş alınmaz.
Ha.
Öyle bir arkamı dönüyor.
Lafla kuş almaz, sonra o adam da mahcup kalır, sen de mahcup kalırsın.
Orada arkamı bize dönüyor kaldı.
Aynen öyle. Gö-
Gidersin, gözünle oturursun, izlersin, paranı verirsin, alırsın. Dersin ki ben gözümle izlerim.
Peki Emrah kardeşim, sen birinden kuş almak istersen bir kuşu gidip izleyeceksin değil mi?
Aynen abi, izlemeden kuş almak yeterli gelmez abi.
Peki bir kere izlemek yeterli gelir mi bir kuş için?
Gidecek o adam izlettiği zaman bir iki sefer de misafiri olacak. O adamın iki üç sefer de o kuşu izleyecek. Öyle götürecek.
İyi parayı da gözden çıkaracak yani.
Bazen keyifçi kuşlar var. Bugün atarsın üç üç buçuk saat uçar.
Zaten burada bir yana oraya çıkar.
Yarın atarsın dokuz on saat uçar. Bunlar da keyifçi kuşlardır. Şimdi her zaman aynı kuş aynı performansı sağlamaz.
Yani bunlar şimdi kriter ne olmalıdır?
Hani benim favori kuşum attığın zaman altı buçuk yedi saat uçtu mu yarın o yarım saat bir saat kırık yapması lazım.
Bugün mesela diyelim gittin.
Yarın attığın zaman biz yarım saat bir saat kırık yap.
Yani on
Ve yarım saat bir saat arttırır o kuş.
yani zaten arttırırsa onun üstüne kuş bulmak mesele olur.
Van kuşunda bu var. Tabi.
Kardeşim içeride bir kişi var ya.
İyi bir van kuşu da dört günde sökülür. Dört gün, dört gün uçurursun sökülür.
O da başı kapaklanıyor.
Dört gün içerisinde
Yani
Ha, iyi iyi van,
hamlığını atar diyorsun.
yani başı kapaklanıyor.
van kuşu, iyi bir van kuşu dört gün içinde hamurunu atar. Dördüncü günden sonra atarsın beşinci gün o kuş zaten dört saat beş saate çıkarır.
Ha lan kuşları ne kadar yapıyor.
Altıncı gün attın mı o kuş yedi sekize kadar çıkarır yani.
Ona sen haş abinin de.
Peki hamlama olmaz mı Emrah kardeş?
on gün içinde ya olmaz abi, ondan olmaz. Bir sene iki sene atan kuş da olur.
O niye sen kuşları açtın ikisinden?
Peki göğe atacağın kuşu hazırlayacağın zaman ne şekil uçurmak gerekiyor?
Beş ay altı ay. Temmuz yirmide göğ var. Temmuz yirmide göğ olan arkadaşlar Temmuz beşte altıda kuşunu uçurmaya başlasın. İyi kuşunu da heder etmez.
Değil mi? Önceden.
İyi kuşunu heder etmez.
Yani biz bu yanlışa düşüyoruz.
Ha, adam Mayıs'ı bekliyor.
Mesela havaları böyle güzel görüyoruz.
Mayıs'ta kuş uçurmaya başlıyor. O kuş göğe bezdi artık. Göğün tadını aldı. Bitti artık. O kuşun pili bitti.
Bitiriyor değil mi? Heves kalmıyor hayvanda.
Tabii o Temmuz'a gelene kadar o kuşa heves kalmıyor. Çünkü bir gün uçuyor, bir gün uçmuyor. Bir gün uçuyor, bir gün uçmuyor. İyi bir saat yakaladığı zaman o kuşu da alıcı alıyor.
Peki dinlendirme ne kadar olmalı? Mesela diyelim bugün attık kuşu.
Bir gün, en fazla iki gün.
İki günde bir atman lazım.
İki gün.
İki gün hamlama olmaz mı kuşta?
Olmaz olmaz. Bir gün iki gün fazla değil. İyi bir
Yeterli gelir mi?
Yani çok.
kuş, iyi bir kuş dokuz on saat uçan bir kuş üç günde dinlenmeyi hak ediyor. Üç gün.
Bak.
Çarşamba pazar atacak o kuş.
Hmm.
İyi bir uçan kuş, saatini iyi vuran kuş.
İyi, yani saatini atan bir kuş diyorsun.
He. Çarşamba pazar atacak o kuş.
Çarşamba haftada iki gün.
He.
Kuşu atacak yani. Temmuz'da uçuracak o kuş. Yani Temmuz kuşu.
He, sana döneceğiz abi. Salih abi, sen de fikrini alalım bu konuda.
Buyur abi. Şimdi Emre kardeşimiz güzel bir şeye değindi. Güzel söylüyor. Fakat her kuşun uçuş stili de ayrıdır mesela. Kimi kuş mesela uçurursun mesela pazar günü sekiz dokuz gibi bir saatini vurur.
Evet.
Ondan sonra üç gün dört gün o kuş istirahat etmeye hak ediyor. Ondan sonraki sefer attığın zaman dört saat beş saat kalır. Bir günden dinlendirip attığın zaman o zaman zirve saatini yakalar mesela. Her kuşun da uçuş stili farklıdır. O yüzden herkesin kendi kuşunu iyi tanıması lazım yani.
Elbette ki yani zaten kendi kuşunu analiz edemezsen o kuşun ne olduğunu çıkaramazsın piyasaya.
Tabii. Şimdi adam diyor ki ya bu benim kuşum sekiz dokuz uçuyor. E tamam, Emrah'ın dediği gibi mesela yirmi gün bir ay kala uçurmaya başlıyor. iki günde bir, iki günde bir, iki günde bir kuş artık gün zamanı geldiği zaman bitiyor.
Hmm.
Bitiyor. Kendini ispatlayamıyor.
Peki arkadaşlar ben size şöyle bir soru da sorayım. Bu bizim Van'da festivaller oluyor biliyoruz.
Evet.
Temmuz ayında.
Evet.
Ee, şimdi şöyle hepimiz de biliyoruz ki Temmuz ayı en sıcak aylardan biri.
Öyle.
Aynen.
Peki Temmuz ayında kuş tülek olmuyor mu abi?
İşte oluyor, onun önlemini alacağız.
Olur, onun önlemini alman lazım.
Şimdi onun önlemini nasıl almamız lazım?
Onun önlemini kışın sen onu o kuşun kanat kuyruğunu makaslayacaksın.
Tamam, kanat kuyruğunu makasladın.
Kanat kuyruğunu makaslayacaksın. Temmuz'a gireceğin zaman o kuşun kanat kuyruğunu dizmesi zaten bir daha bırakmıyor o kuş tüyle girsin.
Peki sıcakta tekrar tüleye girme şansı yok mu?
Girme olmaz, o kuşun kanat kuyruğunu kessin, o kuş zaten bir seferde kanat kuyruğu verdiği zaman o vitamini bir daha dökme ihtimali yoktur.
Şimdi ben bir abimle böyle bir söyleşi yaptık arkadaşlar.
Evet.
Ee, bana dedi ki yani benim düşüncem budur. Dedi göy bence üç tane kuş olmalı. Sizin de fikrinizi soracağım.
Evet.
Üç çift mi abi?
Bence bence üç kuş olmalı.
Üç tek mi?
Bir kuş sayılmamalı. Üç tane attın ya göğe.
Evet.
Biri attı geldi, o sayılmamalı.
Bir kere sayılmaması lazım. Tabii kuşun hatası olur, yumurtalı olur, tüy olur.
Aha. Artı dedi bence göy Haziran ayında olmalı. Niye? Onun nedenini de söyleyeyim size.
Evet.
Haziran ayında masmavi hava var.
Evet.
Evet.
Temmuz'da biz biliyoruz ki bulanık bir hava var.
Evet.
Evet.
Bir. İkincisi alıcı atmacanın tam hızlı ayıdır.
Evet.
Evet.
Temmuz ayı.
Evet.
Kimi yerlerde belki az olabilir ama böyle daha yakın yerlerde daha çok oluyor. Hepimiz de biliyoruz.
Evet.
Aha iki, iki kriter, bu kriterleri abi önerdi. Dedi bence böyle olmalı. Sizce nasıl olmalı? Sizce doğru mudur? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Haziran ayı güzel bir aydır. Hani herkesin kuşu o ayda uçar.
He.
Çoğu insanın kuşu uçar orada. Ama Temmuz'da uçmaz. Çünkü Temmuz'da sıcakla beraber
Ne?
Nem oranı çok.
kitlesel bir nem var.
O nem tabakasını bazı kuş sökemiyor. Niye Temmuz bırakmışız? Niye Temmuz'da göğe atıyor? İşte o nem yüzünden.
Nem ve sıcaklığın bir araya geldiği zaman
Aynen o nem, sıcaklık fazla etki etmez. Haziran'da ne kadar sıcak olsa kuş uçar. Temmuz'da sıcak olsa uçar. Ama o nemde uçmaz kuş.
nem bırakmıyor.
Nem bırakmıyor. Kuşu kesinlikle bırakmıyor uçsun.
Bir de Van kışında e, yani şöyle de bir şey düşüyor. Bizim Van'ın rakımı çok yüksektir.
Aynen.
Rakımı yüksek olduğu için de kuşu çok çok zorluyor uçmada. Yani bu mesela burada bir uçan, bu saatleri atan kuş benim tahminim bir İstanbul'da, bir Ankara'da, bir şeyde o gün gelmemesi lazım.
Aynen.
Daha fazla uçuyor zaten.
Daha fazlası.
Çok daha, çünkü kaç kişiye kuş gönderildi, burada denenmiş kuşlar orada hemen hemen iki katına çıkardı.
Öyle doğru.
Ve biz bunu şöyle anladık, hakikaten rakımın farkı çok yüksektir.
Aynen.
Yani siz bu şekli önermiyorsunuz arkadaşlar.
Yani Haziran'da göğü önermiyoruz.
Yani Van kuşunun yani kendini ispat edeceği ay Temmuz ayıdır.
Temmuz ayı.
Yani Haziran falan yani bu kadar da önemli değil.
Tamam.
Haziran'da mesela sekiz dokuz uçan kuş Temmuz'da dört beş saat ya uçar ya uçmaz yani.
Uçmuyor bile.
Yok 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 kesinlikle. Ha Haziran ayında bazen mesela daha sıcak oluyor. Emrah'ın dediği gibi mesela nem oranı kuşu çok etkiliyor.
Nem evet.
Evet.
Gerçekten nem e, kuşu çok şey yapıyor. E, başkan sana soralım.
Abi benim için de Temmuz ayı. Temmuz Ağustos ayı.
Peki bu üç tane üç tane kuşa ne diyorsunuz arkadaşlar?
Nem oranı üç tane kuş normaldir.
Üç tane kuş normaldir. Bir tane sebep. Çünkü Van, Van kuşunun da gerçekten hakkı bu sefer yiyilmez.
İlk gelen sayılmaz.
Üç tane kuş olması mantıklıdır.
İşte aynısını abimiz dedi.
Bir kuşu saymayacaksın.
Aynısını abimiz dedi. Dedi olur ya iki tane atarsın, biri tölek olur, yanlış yapar.
Aynen. Ya bazı kuş hasta olur.
Hasta olur, yanlış yapar. Yumurtası olur, yanlış yapar. Misal.
Kesinlikle.
He. E, ne bileyim ham olur, yanlış yapar. Ancak iki tane kuş, e, üç tane olduğu zaman, biri attığı zaman o iki tane birbirini yakalayacak. O ikisinin saati sayılacak.
Aynen.
Aynen öyle.
İlk gelen sayılmaz.
O da mantıklı aslında.
Ondan sonra
Olabilecek bir şey.
Tabii diğer kuşlara da işte mahsuben yani onlar da hakkı yiyilmemesi lazım onların da.